Gelin size löp löp bir yayın yapayım. Löp löp. Sosyal mesafe kurallarının olduğu löp löp bir yayın yapacağım size. Sağlık Bakanımız dün yine akılları, beyinleri, mantıkları yakacak bir açıklamada bulundu. Dedi ki, o kadar böyle bilimsel bir açıklama yaptı ki gerçekten yani biz zaten Sağlık Bakanı'nın bizi bilimsel ya da modern tıp ilkelerine dayalı bir şekilde yönettiğini düşünmüyoruz. Yani Sağlık Bakanı'nın resmen bizi kanaatle yönettiğini artık anladık. Dün yaptığı açıklamasında dedi ki lebalep dolu dedi kongre salonlarının dedi gündemde tutulmaması dedi kanaatindeyim. Sayın Sağlık Bakanım, biz zaten bu konuyu gündemde tutmak istemiyoruz. Ama siz adaletsiz davranıyorsunuz. Yani yaptığınız açıklamalar, göstermiş olduğunuz o mimikler, tavırlarınız falan filan ne kadar mahcup olduğunuzun aslında bir göstergesi. Sağlık Bakanı diye sizi başımıza getirdik. Bize bilimsel hiçbir açıklama yapmıyor. Önünüze koyduğunuz rakamları okuyor. Başka da hiçbir işe yaramıyorsunuz. Hiçbir işe yaramıyorsunuz. Söz konusu kendi partiniz olunca, söz konusu kendi kongreleriniz olunca gündem dışı bırakmayı iyi eğiliyor ama söz konusu esnafların kapatılması, işçilerin işsiz kalması, çocukların okuyamaması olunca da canım bunlar salgınla alakası var. Yani salgın var ülkemizde. Aynı duruşu, aynı damarlılığı, aynı yürekliliği neden parti kongreleri, meclis toplantıları için göstermiyorsunuz? Madem ortada gerçekten bu kadar çok ölümcül bir salgın var, neden partilerin meclis toplantıları yapmasına müsaade ediyorsunuz? Veya partilerin meclis grup toplantılarını yapmasına veya işte kongreler yapmasına müsaade ediyorsunuz. Sormak lazım ya. Bir esnaf kardeşimiz şimdi size kalksa dese ki ya sevgili Sağlık Bakanımız, sizin bilim kuruluyla almış olduğunuz karar benim dükkanımı kapatmama sebep oldu. Ama siz aynı kararın karşısında durup da neden bu kongreler yapıldı kardeşim diye soramazsanız eğer, o esnafın karşısına nasıl çıkacaksınız ya? Gözlerinizi kaçırdığınız o kamera kadrajından cevap verirken tutarsızlığınızdan hangi esnafa hesap vereceksiniz ya? Ha? Hangi esnafa? Ben lebalep dolu bir yayın yapıyorum. Şu an böyle ekranda 4 tane varım böyle. Lebalep, sosyal mesafem de var. Bak hepsinin arasında bir çizgi var. Ya Sayın Sağlık Bakanı, Sayın Bilim Kurulu üyeleri, dün yaptığınız açıklamalarla bugün yaptığınız açıklamaların arasında dağlar kadar fark var. Uyumsuzsunuz. Ve siz insanlara bazı şeylerin oranını tutmaktan başka hiçbir şey anlatmıyorsunuz. Hiçbir şey. Sadece yüzdelik hesaplıyorsunuz. Sizin işiniz matematik değil. Sizin işiniz tıp, bilim. Sizin işiniz matematik değil ya.
Biz sizden bilim adına bir şeyler, sağlık adına bir şeyler, tıp adına bir şeyler öğrenmek istiyoruz. Karşımıza durmadan bir oranlarla çıkıyorsunuz. Durmadan bir oranlarla. Çıktığınız oranların geçen yılki bundan önceki yılla hiçbir farkı yokken bir de ortada ölümcül bir virüs yaygarası yaparak insanları mağdur ediyorsunuz. Esnafları mağdur ediyorsunuz. İşçi kardeşlerimizi mağdur ediyorsunuz ya. Nasıl bir yönetim anlayışı, nasıl bir böyle sizin bu salgını yönetme anlayışınız var ben çözemedim. Ortada gerçekten eğer ölümcül bir virüs varsa hiç kusura bakmayın, yüksek güvenlikle korunan, yüksek güvenlikle korunmaya çalışılan o siyasi parti liderleri burunlarını kapıdan dışarı çıkartmazlar ya. Buradan Cumhurbaşkanı'na da sesleniyorum. Vatandaşlarınıza siz salgın var deyip aman sosyal mesafeye uyun, aman maske, mesafe, hijyen kurallarına uyun diye televizyonlardan bas bas bağırırken kendinizin ölümcül bir virüsün olduğu yerde, sosyal mesafenin olmadığı yerde, kongre salonlarında maskenizi çıkartarak konuşmanız ne anlama geliyor ya? Bunu insanlara nasıl anlatacaksınız kardeşim? Hadi herkesi bıraktım. Ben zaten size oy vermiyorum ama size oy veren kendi esnafınızdan, işçinizden, köylünüzden, memurunuzdan, bunların çocuklarından da mı biraz olsun çekinmiyorsunuz ya? Biraz olsun. Ya akla mantığa yatmayan ne varsa kardeşim önünüzde, sizin yönetim anlayışınızda. Akla mantığa yatmayan ne varsa sizin pandemi diye uyguladığınız olaylarda. Neyi anlatmaya çalışıyorsunuz yani? Ortada eğer gerçekten ölümcül bir virüs varsa, ortada gerçekten bütün insanların dikkat etmesi gereken bir durum varsa, önce bu önerileri sunan, önce bu yasakları koyan insanların buna dikkat etmesi gerekir. Bir vatandaş olarak siz kendi koyduğunuz kurallara uymuyorsanız vatandaşın uymasını nasıl beklersiniz ya? Nasıl bir mantıkla yönetiyorsunuz? He? Yani bizim bazı sorularımız zaten cevapsız kalıyor. Çünkü siz Sağlık Bakanı olsun, diğer yönetimde bulunan diğer bakanlar olsun, işinize gelmeyen bir durum oldu mu veya sizi zorda bırakacak bir durum oldu mu zaten cevap vermiyorsunuz. Buna diğer partiler de dahil, muhalefet partileri de dahil. Ya kardeşim virüs kararlarını alırken bu kararlara saygı duyduğunuzu söylüyorsunuz da vatandaşları kısıtlarken kendiniz niye toplantı yapıyorsunuz ya? Muhalefet partileri. İktidar ve muhalefet partileri şu gün vatandaşa konulan bütün yasakların aslında saçma sapan bir uygulamadan ibaret olduğunu hepimize kanıtladı. Çünkü ortada ölümcül bir virüs var diyorlar ve kendileri kalabalık yerlerden, kalabalık ortamlardan uzak durmuyorlar. 65 yaş yasağı konuldu bütün büyüklerimize, annelerimize, babalarımıza, yaşlılarımıza 65 yaşı üstü yasağı konuldu. Bir bakıyorsunuz siyasetçilerin yarısının yaşı 65'ten yukarı, hiçbir kapatma yok. Hiçbir efendime söyleyeyim geri kalma yok. Hiçbir şeyden geri kalma yok.
Hangi mantık ya? Çıkıp 65 yaşının üstündeki insanlara nasıl siz kalkıp hesap vereceksiniz ya? He? Aşıda vurdunuz, her şeyde yaptınız. Adamları kollayacağız diye eve de kapattınız kardeşim. Kendiniz dışarıda bütün kalabalık ortamlarda herkesin lebalep dolu olduğu yerde kol geziyorsunuz abi. Nasıl olacak bu ya? Bir vatandaş olarak bunu sorup sorgulamak eğer bizim gerçekten görevimiz değilse biz vatandaşlık da yapmayalım abi. Bütün kurallara eğer sadece vatandaşlar uyacak, siyasiler, diplomatlar vesaire dünyayı ilgilendiren bir salgın döneminde sizi ilgilendirmeyecekse vallahi biz vatandaşlıktan da istifa edelim yani. Buradan Sayın Sağlık Bakanı'na sesleniyorum. Bakın biz bu konuları gündemde tutmayacağız. Ama siz orada biraz otururken omurgalı oturun, omurgalı. Öyle partinize geldiği zaman öyle kafanızı gözünüzü sağa sola çevirip de açıklamalar yapmayın. Bu konuyu gündemde tutmanın kimseye bir faydası yok. Doğru söylüyorsunuz. Bütün ülke kırmızıya dönüştü. Yüzdelik hesaplamaktan başınız gözünüz döndü. Sizin yüzünüzden oldu bunlar. Bütün siyasal partiler yüzünden oldu bunlar. Meclis grup toplantıları yüzünden oldu bunlar. Sizin yüzünüzden ortaya çıkan bir pandemiden bahsediyoruz. Vatandaş üzerine düşen bütün, bütün sorumlulukları yaptı. Esnafa kapat dediniz, kapattı. Çocuklara okula gitmeyin dediniz, gitmedi. İnsanlar evlerine kapandılar. 65 yaş üstü insanlar. Toplu taşımaları almadınız. Resmen yaşarken o insanlara ya cezaevi hayatı yaşattınız ya. Şu 1,5 sene içerisinde. Kendiniz bütün hepsinden muaf. Size gelince ortada ölümcül virüs yok. Ama vatandaşa gelince ortada ölümcül virüs var. Yok ya. Hangi mantıkla, hangi akılla, hangi teknolojiyle, tıpla bunu izah edeceksiniz? Neyle bunun izahı var ben çözemedim yani. Neymiş efendim, gündemde tutmaya gerek yokmuş. Yapmayın o zaman kongreleri kardeşim. Yapmayın kongreleri. Ortada ölümcül bir salgın varsa bunu Cumhurbaşkanından tut en alt kademedeki vatandaşa varana kadar herkese kurallar eşit ve bir olması lazım. Yapmayın abi. Size gelince her şey doğal, normal ama vatandaşa gelince nefes almak bile yasak. Nefes almaya çalışırsan en küçük birim 1 lira. Takmazsan burnunun altında olursa 900 lira. Sosyal mesafeye uymazsan, kalabalık olursan 3150 lira. Ama size gelince hayat normal. Şu millete yazık günah kardeşim. Bakın şu millete yazık günah. Gerçekten sizin yaptığınızın akla mantığa uyan bir tarafı yok. Siyasal partiler bu kurallar konulurken aman sağlığımız için diyorsunuz. CHP'liler, AKP'liler, MHP'liler, İYİ Partililer aman sağlığımız için diyorsunuz.
Etrafınızda koruma ordusuyla, vatandaş ordusuyla sosyal mesafe sıfır bir şekilde geziyorsunuz. Size bir şey olmuyor ama dükkanına 3 kişi 4 kişi alan esnafımın dükkanı kapatılıyor kardeşim. Ve intiharlar başlıyor. Benim gibi müzisyen adamların düğünleri yasaklanıyor. Şimdi diyeceksiniz ki bakın medya öyle bir şey yapıyor ki şimdi diyor ki kardeşim bir caddeye gidiyor. Caddede işte bir şeyin spiker bir arkadaşımızın anlattığı olaydan bahsedeyim size. Caddeye gidiyoruz diyor, bakıyoruz kardeşim herkes maskesini nizami bir şekilde takmış. Arıyoruz diyor bir tane takmayan veya o an çıkartan bir insan arıyoruz ki onu zoomlayalım, onu haber yapalım. Baktık onu da bulamazsak kardeşim ne yapıyoruz? Sosyal mesafe olayına gidiyoruz. İnsanları yatay çekimle sosyal mesafeye uymuyorlar diye gösteriyoruz. Televizyonda haber yapıyoruz diyorlar. Yani nereden baksan mantıksız olan bir olayda vatandaşların kısıtlandığı, 65 yaş üstünün evlerinde ölüme terk edildiği, çocuklarımızın okul hayatının, eğitim hayatının bitirildiği bir yerde sizlerin bunları yapması ne kadar mantıklı Türk milletinin vicdanına bırakıyorum kardeşim. Vicdanlı Türk milleti kaldıysa, gerçekten vicdanını ön plana koyup da Allah rızası için konuşan insanlar varsa bir kendilerini sorgulasınlar kardeşim. Size her şey yasakken bu adamlara nasıl her şey normal, serbest? Bütün siyasal partilerin birbirlerinden bu konuda kusura bakmayın karar alma konusunda hiçbir farkları yok. İnanın bana bütün siyasal partiler bugünkü günlük gündemlerle insanların kafasını meşgul ederken asıl insanların kısıtlandığı olaylara girmezken mesela Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu'nda bir belge açıklanıyor yeni dünya düzeniyle alakalı. İnsanlara bunun bir maddesinden bile bahsetmezken günlük gündemlerle günü geçiştirmeye çalışıp siyaset yapıp paralarınızı cebinize koyuyorsunuz. Oh, hayat size güzel. Ben işsizim kardeşim 1,5 senedir. İşsizim. İşsizim. Esnaf kardeşlerim 1,5 senedir kan ağlıyorlar. Nerede sizin salgınınız ya? Ha? Vatandaşa mı bu salgın? Virüs adam mı kayırıyor? Ha? Yaptığınız birbirinden ayrı tutarsız açıklamalarla birlikte neye oynadığınızı anlayamadık ki. Bizi mi savunuyorsunuz? Yoksa sadece işiniz bizi kısıtlamak mı? İşiniz bizi kısıtlayıp kendinize hayatı güzelleştirip kendiniz normal hayatını normal bir şekilde yaşamak mı sizin amacınız? Nedir bu? Yeni dünya düzeniyle alakalı Birleşmiş Milletler'de Davos'ta alınan kararları neden Türk milletine sağlıklı bir şekilde açıklamıyorsunuz kardeşim? Yeni dünya düzeni, yeni dünya düzeninden bahsederken ortaya salgını sürüp kendiniz her şeyden muaf kalarak vatandaşı kısıtlayarak ne yapmaya çalıştığınızı neden anlatmıyorsunuz Türk milletine? Muhalefet partileri bununla alakalı bir söz neden etmiyorsunuz? Ha? Yeni dünya düzenini önce siz mi kabul ettiniz yoksa? Ha? Eleştiri mekanizması, hükümeti çalıştırma mekanizması olarak kendini gören muhalefet partileri bir kelime bile neden etmiyorsunuz bu pandemiyle alakalı?
Tüm dünya devletlerine ayar çekilirken, yeni dünya düzeni kurulurken, tüm milletlerin Big Reset, The Great Reset olaylarını benimsemişken, anlamışken sizin bundan bir kelime bile bahsetmemeniz gerçekten artık ben sizin bu ülkeye değil, bu vatandaşlara değil de kendinize hizmet ettiğinizi anladım kardeşim. Eğer sizin vatandaşa hizmet ettiğini iddia eden bir seçmeniniz varsa o da artık başını böyle ellerinin arasına koysun, düşünsün. Ne yaptığını bir düşünsün. Neye oy verdiğini düşünsün. Kimlerin onları yönettiğini bir düşünsün de bir vicdanlı davransın artık. Yazık ya. Bu vatandaşı bu şekilde her şeyden mahrum bırakıp kendiniz her şeyden muaf olup bu şekilde pandemiyi götürmeye çalışıyorsunuz. Yok canım. Ortada ölümcül bir virüs varsa kardeşim bunu iddia ediyorsanız bizler komplo teorisiniz ya. Hani geçen yıl ölümlerin mesela 450 bin 430 bin bantlarında, 2019'da 455 bin bantlarında oldu. Ama bu yıl 303 bin bantlarında olduğu ölümcül bir pandemi var ya hani ortada. Bize komplo teorisini diyorsunuz. Eğer varsa pandemi herkese eşit davranın kardeşim. Öyle vatandaşı yasaklayıp kendinize her yeri açma gibi bir lüksünüz olamaz. Bu virüs herkese var. Eğer kongre salonlarına önceden yapılan testlerle giriliyorsa ve HES koduyla rahat bir şekilde giriliyorsa benim esnaf kardeşimin dükkanına neden girilmiyor HES koduyla? Ha? Zaten HES kodunun amacı belli. Onun bir farklı bir amacı var. Ama madem kongrelere girilebiliyor veya otobüslere binilebiliyor, sırt sırta insanlar iş çıkışında yani sosyal mesafe kuralı otobüslerde, metrolarda, gemilerde, şunlarda bunlarda hak getire kardeşim. Öyle bir şey yok hani 4 metrekareye, 8 metrekareye 2 insan falan filan diye öyle bir kural yok otobüslerde. Madem bu insanlar otobüse binebiliyorlar, siz parti kongresi yapabiliyorsunuz. Madem kontrollü bir şekilde, neden kontrollü bir şekilde esnafların ekmek yemesine engel oluyorsunuz ya? Neden sizin yaptığınız yanlışların diyetini vatandaşlara ödetiyorsunuz kardeşim? He? Yetti kardeşim sizin yaptığınız, yetti. Bir vatandaş olarak söylüyorum, yetti. Yaptığınız her şey anayasaya aykırı. İnsanlara defalarca anlattık biz. Sizin görevinizi biz üstlendik biz. Bir de bizi utanmadan savcılıklara, bilmezsin siber suçlara vesaire güvenlik şube müdürlüklerine kadar çağırmayı biliyorsunuz. Vatandaş konuştuğu zaman suçlu, siz kurallara uymayarak yaptığınız her şeyde bir de pişkin pişkin sırıtıyorsunuz. Yazıklar olsun ya. Bu ülkede benim nefes almaya hakkım var kardeşim. Ben bu ülkenin kimliğini taşıyorum. Ben bu ülkenin kimliğini taşıyorum, bu ülkenin. Bu ülkenin kimliğini taşıyorsam sizin kadar benim de bu ülkede hakkım var. Bu vatandaşların da hakkı var. Sizlere bu virüs, ortada bir pandemi varsa ayrıcalık sunamaz. Bu vatandaşların ne çekiyorsa sizler de onu çekmeden rahat bir şekilde yaşıyorsanız siz bu vatandaşların yöneticisi değilsiniz. Yazık günah ya.
Sakin sakin anlatalım diyoruz. İnsanlara bir şekilde diyoruz ki sabredelim kardeşim. Eninde sonunda bizim yöneticilerimiz de uyanacaklar. Bazı şeyleri anlayacaklar ve sorgulamaya başlayacaklar. İşte o zaman gerçekten bizim tarafımızda mı yoksa karşı tarafın yanında mı durduklarını çözeceğiz, anlayacağız diyerek insanlara telkinlerde bulunuyoruz. Biz bu kadar ince davranırken siz vatandaşı bu kadar kısıtlamayla birlikte kendiniz insanların gözünün içinin ortasına baka baka o grup toplantılarını, lebalep dolu kongre salonlarını gerçekleştirirken vatandaş burada ölüyor, kalıyor. Vatandaş psikolojik sıkıntı çekiyor. Vatandaş eziliyor. Haberiniz yok ya. Siz kimi yönetiyorsunuz? Kendinizi mi? Kendinize gelin. Kendinize gelin. Bir vatandaş olarak tekrar uyarıyorum. Kendinize gelin. Bu ülkeyi yönetenler kendinize gelin. İktidarı muhalefeti kendinize gelin. Yeni dünya düzeninden bahsediyorsunuz. Ben anlamak istiyorum kardeşim. Yeni dünya düzeninde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşları, bu vatandaşların yerine ne yapılmaya çalışılıyor? Nasıl bir insanlık isteniyor? Yeni dünya devletini kuranlar kimler? Kimler onunla birlikte hareket ediyor? Yeni dünya düzenine neden ihtiyaç duyuldu? Bu zamana kadar eski doğalla, eski normalle yaşarken yeni normal, yeni normal diye diye bizlere neleri yutturmaya çalışıyorsunuz ya? He? Açıkladığınız oranları görüyoruz kardeşim. Ortada ölümcül bir pandemi varsa geçen yıldan 2019-2018 yılından açıkladığınız o grip vakalarının en az 5 misli 10 misli insanın ölmesi lazımdı. O da ortada yok. Biz insanları uyaracağız, insanlara diyeceğiz ki kardeşim bakın. Bu eğer ortada gerçekten büyük bir ölümcül bir virüs varsa eğer, gerçekten bu kadar sıkıntılıysa eğer, ya bir cumhurbaşkanı o kadar böyle insanla korunan bir cumhurbaşkanı o kadar kalabalık bir yerde maskesini indirip de konuşturur mu ya? Konuşur mu ya? He? Maskesini indirip kapalı bir salonda cumhurbaşkanı ölümcül bir virüs varsa konuşur mu kardeşim? Yani kendileri aslında bu virüse inanmadığını, pandeminin plandemi olduğunu apaçık gözümüzün önüne kendileri koyuyorlar yani. Biz inanmıyoruz diyorlar, bas bas bağırıyorlar. Kalabalıkları toplamakta, insanları toplamakta bir beis görmüyorlar. Mesela Sağlık Bakanı millet cenazelerini mezarlıklarda cenaze namazlarını kılarak apar topar gömerken Sağlık Bakanı herhangi bir diplomatın cenazesinde dirsek dirseğe onlarca insanla namaz kılabiliyor. Demek ki bu virüs size var. Ama ortada virüs falan filan yok. Ortada sizleri dizginlemek isteyen, sizleri kurallarla uyutmak isteyen, yeni dünya düzenini hazırlamak isteyen bir yönetim anlayışı var. İktidarıyla, muhalefetiyle. Varın siz oy verin bunlara kardeşim. Helal olsun size de. Asıl suç vatandaşta. Vatandaşa kızıyorum ben. Yönetemiyorsunuz bu ülkeyi sevgili vatandaşlar. Yönetemiyorsunuz bu ülkeyi yani.
Bak kendinizi kısıtlıyorsunuz, siyasileri kısıtlayamıyorsunuz. Yeteri kadar ceza çekmediniz henüz mesela. Dükkanlarınız bence bir 10 sene daha kapanmalı. Çocuklarınızın bence eğitim hayatı tamamen bitirilmeli. Uzaktan eğitimi kalıcı olmalı. Çocuklar kesinlikle okul denilen bir yere gitmemeli. Yönetemiyorsunuz sevgili vatandaşlar. Siz bu ülkeyi yönetemiyorsunuz vatandaşlar. Okey. Vatandaşta suç. Kendileri bütün her şeyden muaf kalırken seçtikleri insanların eğer bu kadar rahat davranmaları eğer bu vatandaşların zoruna gitmiyorsa suç vatandaşlarındır kardeşim. Suç bizde. Suç bizde. Bu olaya partizan yaklaşmayın. Kendi partilerinize de bakın. Siyasal partilerinize de bakın. Ortada ölümcül virüs var. Meclis grup toplantıları lebalep dolu. CHP'nin, MHP'nin, AKP'nin, İyi Parti'nin lebalep dolu. Neymiş? Ağızlarında maske varmış. Ağzında maske takmak grup meclis toplantılarına engel olmuyorsa düğünlere niye engel oluyor? Ben müzisyenim. Benim yaptığım düğünlere neden engel oluyor kardeşim? Ağzında maskeyle millet düğün yapabilir mesela. He? Nasıl oluyor bu iş? Aklın, beyni, ruhun, bedeni, vicdanın insanlığı terk ettiği, yürüyen et parçalara dönüştüğümüz, insanlığın zombiye dönüştürüldüğü bir dönemde siz eğer kendi aklınızı, mantığınızı düşünmeyip, çoluğunuzun çocuğunuzun geleceğini düşünmeyip, yiyeceğiniz ekmeği düşünmeyip, eğer kardeşim bu insanların dediklerine hala inanıyorsanız gerçekten sevgili vatandaşlar siz bu ülkeyi yönetemiyorsunuz. Kusura bakmayın. Tamam. Olaya bir de partizan yaklaşıp benim partim iyi, benim partim falan filan. Gördük siyasal partilerin hepsini. Hepsini gördük meclisteki partilerin. İnsanlara ölümcül virüs var. Aman kurallara uyalım. Sosyal şeyimiz var. Görevimiz var. Sosyal sorumluluk projeleri bunlar. Kendiniz uymuyorsunuz, millete kaktırmaya çalışıyorsunuz, öyle mi? Yok ya. Vatandaşlar tekrar sesleniyorum. İyi yönetemiyorsunuz kardeşim. Tamam. Esnaf kardeşim iyi bak. O dolu dolu meclis konuşmalarına, o kongrelere iyi bak sevgili kardeşim. Tamam. İyi bak. Bu kadar. Görüşmek üzere.